Bir UBP Genel Başkanı Ulusal Birlik Partisi'nin siyasi tarihinde Türkiye Lefkoşa Büyükelçiliği'ne mali işleri konuşmak için gitti mi ya hiç hayatında? Oldu mu ya daha önce böyle bir şey? Ha, bilmiyorum, hatırlamıyorum. Bana bir hatırlatsın. UBP Genel Başkanı merhum Denktaş Bey. UBP Genel Başkanı İsa Olsun Dervişeroğlu, İrsen Küçük, Hüseyin Özgürgün, Ersin Tatar, Ersan Saner. Ben bu altısının gittiğini hiç hatırlamıyorum. Demek ki benim güvenilir kaynaklarımın bana söyledikleri doğru. Sayın Sucuoğlu kabineyi Sayın Cumhurbaşkanı'na paylaştı. Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki lütfen Ankara hükümetiyle de istişare et. Ben de öyle imzalayayım dedi. Yine söylüyorum. Faiz Bey bunu inkar edebilir. Sayın Cumhurbaşkanı bunu inkar edebilir. Yani Türkiye hükümetiyle her türlü ilişkiyi kuracaksın. Gece gündüz ağlayacaksın. Para isteyeceksin, onu isteyeceksin, bunu isteyeceksin. Bazı şeyler de dostluk çerçevesinde olacak. Yani KKTC'nin Türkiye Cumhuriyeti ile ilişkileri herhangi başka devletlerin birbirleriyle olan ilişkileri gibi değil ki. Ha, biz bunu haberleştirdik. Faiz Bey iyi saatte olsun, kıymetli büyüğümüz bizi saldırganlıkla suçladı. Ne münasebet ya, biz kime saldırdık ya?